Ben bugün sizlerle birlikte P K X D'ye daha yeni başlıyorum. Ee, şimdi ne yapacağım? Çok bir fikrim yok yani. Ay eski hesabım. Eski hesabım. Lan. Eski hesabım lan. Ben eski hesap istemiyorum. Ya bana ne ya? Ben ilk önce şu duruşu bir değiştireyim. Normal adam olsun yani. Ve şu saçını değiştirsem mi? Tamam, müzik alsın. Saçını değiştirdim. Neler gelmiş bakalım. Ee, dakika. Bu nasıl? Çok da hoşuma gitmedi ama çıkartalım. <laughs> Ben bunu istemiyorum. Ay bak bunu elli tane biriktirsem. Nerede bunu zerek olmuyor mu? Ya ben bunu çok istiyorum ama. Bana ne? Niye elli bu? Ben bunu da istiyorum. Ben bunu da istiyorum. Ya. Neyse o zaman. Ben ya erkeklerde çok güzel saçlar var ya. Kızlara bak kızlara. Şunlar ne? Bunlar ne? Ama erkeklere baksana erkeklerinkine ya. Bunlar ne? Bir de bizimkilere bakalım. Tabii şu teklifler dışı. Şöyle olsun. Çok bir şey değilim. Şunu takmak istiyorum ben. Üstümde kalmasın. Hiç istemiyorum. E ya bak ne, neredesin? Ben bu oyunu ilk yüklediğimde de çok sorun yaşamıştım. <laughs> Bu oy bir tane kıyafet var. Onu da çok sorun yaşamıştım. Onu bulmak için ya. Ya neredesin? En iyi göze bakmaya çalışıyorum bu arada. Nerede bu ya? Heh, bak buldum. dört bin T L. Tabii ki de eski yüzüm kalacak. Ya.
Ben kırmızı renkten görmek istemiyorum. Neyse. Dur. Hı. Bir dakika, ben interneti kapatacağım. Bakayım girebiliyor muyum interneti sonra. Evet, girebiliyorum. He. Bu ne? Bu ne? Aa, çok tatlı. <laughs> Buraya çıkan var mı? Vardır herhalde canım. Değil mi? Bir dakika. Herkese gelebilir. Ben okul şurada. Okula. Dur dur. Ben kuaföre gideceğim. <clears throat> Neredesin? <clears throat> Arkadaşlar buradan bakacağım. Kuaför. Nerede? Nerede kız kuaför? Tekrar gideceğim. Ay. Ay. Okul nerede? Hı, İstemiyorum. Hı. Okul falan değil ya. Şey işte kuaför. Nerede? Kuaför nerede? Bak çıldıracağım ha. Burada hep evler var. Burada. Ha bak gördüm. Bakalım. Çok güzel. Ben bu kuaförü çok seviyorum. Ben de saç stili istiyorum. Renk. Beşi bunu mu alsam? Bu. Yok bu param yetmiyor buna. Ya ben bunu istiyorum. Ama çok renk. Bu. Güzel mi? Güzel bence. Alıyorum. Sekiz kaldı. Dur. Bir. Dur tamam. Ben gidiyorum. Heh. Bay bay. Şimdi okula gideceğim. Okulda herkese merhaba. Açarım. Güzel değil mi kız? Ben de saçımı öyle yapacağım. <laughs> Ama eski halime geri döndüm. Bana ne? Ben saçımı değiştireceğim. Saçımın rengini yani. Bu bu. <laughs> Ya yine istiyor benden para. Ben okula gideceğim. Şöyle neredeydi okul? Şuradan. Şimdi herkese hava atacağım. Ya. Ben bunları kiralık alayım mı? Kiralık yok ya. Okula girerken böyle alıyorlar bizden. Kiralık diyorsun, bir dakika bile vermiyor. Okula bak, okula daha güzel okul olmuş. Ama sana özel. Ay değişmiş buralar. Erkek var mı güzel beğendiğim, aşık oldum. Hmm. Hmm. Sana bir bakayım. Sen çok gözüme değilsin. Aa bu çok güzel. Elis. Ama ba- ba- bana mesaj atmaz. Ko. Merhaba. Merhaba. Ay. Merhaba. Merhaba. Benim mesaj. Bak kaçtı benden. Nerede kız? Oturamıyor. Merhaba. Kim oturuyor? Merhaba. Merhaba. Arkadaş edinelim mi? Arkadaş edinelim mi? Tamam. Ay. Tamam. Ben bunu söyleyeceğim. Ay.
Ay. Allah edinelim mi? <laughs> Ne yazacağım? Tabii. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın.